Ben belli ki 18 gün yatacağım. Hepsini biliyorum. Burada. Ya mevzuya zaten kabulüz. Ama üzmesinler bizi.
Sen boş. Yo yo, üzmeyeceğiz biz seni. Sıkıntı yok.
Verelim mi telefonu? Bu akşam yoktu işte be dayı. Canımız sıkkın. Ne yapalım? He? Ramazan komiser. Dur veriyorum.
Ver bakalım. Abi 6. zaten. Aynen. Aynen, engelli, sıkıntı yok. Yani 3 promil üzeri zaten.
Kontak nerede?
Aynen öyle. Tamam abi, hadi görüşürüz.
Değil.
Yine patladık.
Ya ben de patladım vallahi lan. Ben de bu saatte geldim senin için. Hadi bakalım gidelim gel.
Benim işim geldi.
Aynen.
Ne yapacağız?
Senin için özel geldim. Karakola gideceğiz.
Araba ne olacak?
Arabayı çekecekler.
Baban gelmiyor mu?
Kim çekecek arabayı?
Baban?
Tam baban gelmiyor mu baban?
Babam gelmiyor. Babamla küsüm ben.
Tam
Kim var?
Tamam.
babanın teslim alması lazım aracı.
Kardeşin var mı?
Çekici kim? Ehliyetli birini çağırayım.
Yok, baban alması gelmesi lazım. Araç sahibi.
Niye?
Araç sahibi o çünkü sen alkolden işlem görüyorsun şu an.
Bayağı araba sahibine teslim edeceğiz diyor.
Araç sahibi gelirse teslim ederiz.
Amirimiz. Evet.
Sıkıntı yok.
Yoksa çekici.
Tamam babam, tamam be, çekici kim?
Tam babanı çağırıyorsan çağır gelsin.
Çağırmıyorum. Çekici çeksin.
Emin Otopark.
Ben birini tercih edebiliyor mu?
7 eminlerden birini tercih edebilirsin.
Tamam o gelsin, arabayı çeksin.
Kim?
Arıyorum. Çekici. Ben arıyorum.
Kamera.
Arıyorum. Dur ben de arıyorum.
Zaten balans
Ergan'ım yapsın. Ergan'ım. Bekle bir dakika.
Selamünaleyküm abi. Abi Havaalanı Caddesi Özbey'in
Geliyor.
Dayı ne yaşıyoruz ya?
Gel yolda konuşuruz seninle gel.
Hemen gitmeyelim ama biliyor musun?
Tamam yavaş yavaş geze geze gideriz gel.
Dur ben biraz daha içeyim de öyle gidelim.
E gel yolda içersin daha.
Dur dayımı arıyorum ya. Arabayı alsın gitsin ya.
Hangi dayını? İçiyorlar.
Şem şunu da şey atalım da. Lazım olursa karakolda. Açmıştık kapıyı. Bagajı açmışlar. Açık açık.
Buradan aç.
Yok yok, açılır. Dur ben açayım.
He oradan aç.
Bu da kafası güzel herhalde. Açmıyor.
Bu parça parça oldu. Sen bu şeyi birleştiriyor musun?
Neyi?
Tekerlekli sandalyeyi.
Evet. Getir buraya birleştireyim.
Allah Allah.
Ne yapacağız? Ki birleştirsek ne yapacağız?
Hani lazım olur mu karakoldan sonra?
Yok. Arabada ifade veriyoruz genelde.
Tamam. Gel hadi bin bizim arabaya, o zaman gidelim.
Ama sizin almanız lazım beni.
Tamam alalım gel.
Alalım. Gel.
Yine yakalandım. Ben içeri atacak ha. Savcı var ya.
Artık öldür, çek, öldür. Yeter artık.
Niye?
Bak Özkan sus. Beni delirtme.
Yavaş abi kendinde değil gel.
Of Allah'ım yarabbim ya.
Yan tarafa geçelim. Yan tarafa geçelim.
Sen yan tarafa git. Yan tarafa geçelim.
Bıktım abicim ya. Bıktım ya.
Yan tarafa geçelim.
Abi bak şimdi bak bu İnegöl'de rezil oldum yeter ya.
Bak biz burada yadırgamıyoruz. Ben durumunu öğrendikten sonra çok üzüldüm. Abi yani ona da sıkıntı yok. Aynen yani kızacak bir durum yok. Ya ona ne olmuş? Bence tedavi etmek. Yani
Merak ettim ha. Sen niye bana bu kadar? Allah sana böyle bir şey yaşat. Tekrar. Allah sana böyle. Niye yardım etmiyorsunuz bro?
Özkan.
Hadi içeri gir.